Merhaba sevgili silah severler. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Pandemi sebebiyle video çekemedik malumunuz üzere. Sizleri silah konusunda aydınlatmaya devam edeceğiz. Takipçilerimizin uzun zamandır talep ettiği av tüfeği ruhsatı nasıl alınır sorusuna cevap bir video yapacağız. 2521 sayılı avda ve sporda kullanılan tüfekler kanunu kapsamında av tüfeği alabilmek için gerekli şartlar. Sevgili silah severler, öncelikle 18 yaşından büyük olmak gerekiyor. 18 yaşını dolduran her Türk vatandaşı av tüfeği alabilir. Av tüfeği alabilmenin 18 yaşını doldurmanın dışında şartları var. Diğer bir şart öncelikle dilekçeyle müracaat. Dilekçeyle müracaat edebilmek için bazı şartları da yerine getirmek gerekiyor. Yani evrak muamele dediğimiz o evrakları takip etmek gerekiyor. Dilekçenin mevcut kolluk kuvvetlerine, eğer şehirde oturuyorsanız emniyet müdürlüğüne, köyde oturuyorsanız jandarma komutanlığına dilekçeyle müracaat ediliyor. Bu dilekçeyi bu kolluk kuvvetlerine vermeden önce dilekçenin ekleri var. Eklerine birincisi sağlık raporu. Aile hekiminiz bu konuda yetkili. Aile hekiminizden bir sağlık raporu almanız gerekiyor. Aile hekimleri bazen sorumluluk almamak için hastaneye sevk edebiliyor. Hastanede 2 veya 3 tabibe sevk edip onların kanaatlerini de ekleyip öyle rapor verebiliyor. Bir diğer önemli evrak ise borcu yoktur yazısı. Borcu yoktur yazısı bu kanun dahilinde arkadaşlar vergi dairesine belli bir miktarın üzerinde borcunuz olmaması gerekiyor.
Kulun Allah'tan başka kimseye borcu olmaz. Hadi eyvallah.
Diğer bir konu 5 yıllık vergi dahil harç. Devlete yatırılan bu av tüfeği harcı için 54 TL, 2020 yılı için 54 TL para yatırmak gerekiyor. Bu yatırdığınız harç makbuzunu da dosyanın, dilekçenin muhteviyatındaki evraklara ekliyorsunuz. Bu durumda bir dilekçe, 2 aile hekiminden alınmış bir sağlık raporu, 3 borcu yoktur yazısı, 4 adet fotoğraf, yarım kapak karton dosyayla beraber ilgili kolluk kuvvetine dilekçenizle birlikte başvurmanız gerekiyor. Dilekçenize başvurduktan sonra Size bir fotoğraflı görüldüğü gibi bir belge verilecek. Bu belge yivsiz tüfek satın alma belgesi. Bu belgeyle birlikte bir av bayine müracaat ederek beğendiğiniz tüfeği alıyorsunuz. Bu belgeyi av bayine bırakıyorsunuz ve faturayla birlikte av tüfeğinizi ilgili kolluğa, yani jandarma veya emniyet hangisine başvurduysanız oraya götürüp ruhsatınızı alıyorsunuz. Konunun bütün muhteviyatı aslında böyle. Değişen konular şu arkadaşlar. Eğer ki avlanmak istiyorsanız, avda kullanmak istiyorsanız tüfeğinizi, o zaman durum farklı. O zaman bir Avcılar Derneği'ne müracaat edip oraya harç yatırıp bir kursa katılmanız ve bu kurs sonucunda uygulanan sınavı geçmiş olmanız gerekiyor. Avcılık konusunda av belgesini, yani av tezkeresi almanız gerekiyor. Av tezkeresiyle birlikte almış olduğunuz yivsiz tüfek ruhsatnamesini birlikte bulundurmanız gerekiyor av boyunca. Eğer ki av dışında aldıysanız, hobi amaçlı aldıysanız bu tüfeği aracınızın bagajında boş vaziyette kılıfında taşıyabilirsiniz. İçinde fişek, mühimmat olmamak kaydıyla. Elinizde zorunlu durumlarda elinizde kılıfın içerisinde ve boş vaziyette içinde kesinlikle yanında da fişek olmamak kaydıyla. Meskun mahal dışında da hobi amaçlı işte nişancılık veya atış yapabilirsiniz. Bunun dışında da kesinlikle av yapamazsınız eğer av tezkereniz yoksa. Av tüfeği almak aslında zor değilmiş. Mevcut 2521 sayılı kanun kapsamında belirtildiği üzerine 18 yaşını doldurmak, sağlıklı olmak, sabıkasız olmak, önceden bu evrak muhteviyatına sabıka kaydı, ikametgah ilmühaberi falan isteniyordu. Şu an o prosedürlerin çoğunu kolluk kuvvetlerimiz kaldırdı. Zaten kendi sisteminde olan sistemden, bilgisayar sistemlerinden, GBT araştırmalarından bakıp sabıkasız olduğunuzu zaten görebiliyorlar. İkametgahınız direkt TC'nizi yazdığında çıkabiliyor. Bu nedenle prosedürler azalmış durumda. Oldukça kolay, kazasız ve başarılı bir silah severlik diliyorum. Çünkü kazadan uzak durun. Silahı doğru kullanmadığınızda çok büyük tehlikeler yaratır. İyi kullandığınızda da gerçekten çok güzel olur. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.